Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Rus salatası yapıyoruz. Geçen gün garnitürlü pilav yapmıştım ve yarım kavanoz garnitürüm artmıştı. Ben de bu şekilde değerlendirmek istedim. O zaman artık vakit kaybetmeden hemen malzemelerimizi saymakla işe başlayalım. Evet, malzemelerimizi de arkadaşlar şöyle sizlere de göstereyim. Bahsettiğim gibi yarım kavanoz garnitürümüz var. Biraz şöyle acı biber turşumuz var ve bolca kornişon salatalık turşumuz var. Sonrasında 4 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Biraz sarımsaklı mayonezimiz var. Biraz tuzumuz ve biraz da zeytinyağımız var. O zaman hemen başlayalım. Ben bütün malzemelerimi arkadaşlar şöyle karıştıracağım. Kabın içerisine aldım. Ama mayonezini önce bir yoğurda sıkacağım. Onu o şekilde karıştıracağım. Sonrasında üzerine ilave edeceğim. Evet, ben mayonezimi ekledim ve geldim arkadaşlar. İlk söylediğim gibi yoğurdumuzun üzerine sıktım. Şimdi ikisini karıştıracağım. Ondan sonra işte garnitürümüzün, acı biberimizin ve salatalık turşumuzun olduğu kabın içerisine dökeceğim. Evet, yoğurdumu da şöyle karıştırdığıma göre artık salatamızla buluşturma vakti geldi. Evet, ben salatamı arkadaşlar güzelce karıştırdım. Böyle yoğurdu, sarımsağı eşit bir şekilde her yerine dağıldı. Şimdi artık son aşamaya doğru geldik. Şöyle biraz tuz gezdireceğim ki benim tuzla aram hiç yok arkadaşlar. O yüzden çok az gezdiriyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sonrasında şöyle üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim ve servise hemen hazırlayacağım. Evet, salatamız hazır arkadaşlar. Ben böyle son olarak da kaplara boşalttım. Sonrasında üzerine biraz zeytinyağı gezdirdim ve nane yapraklarıyla da süslemek istedim. Bunlar şimdi birazdan üzerini streçleyeceğim ve buzdolabına kaldıracağım. Şöyle iftara kadar buz gibi olmuş olurlar ki bence Rus salatası böyle soğuk soğuk daha güzel oluyor bence. Şöyle göstereyim sizlere de ama nasıl olmuş arkadaşlar. Bence çok tatlı oldular. Sizler de kesinlikle deneyin derim. O zaman artık videomuzun sonuna geldik. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.